Merhaba. Bazı arkadaşlarım soruyor, nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun? Anlatayım. Hayal ettiğim Türkiye, dünya ülkeleri arasında ilk beşin içinde olmalı. Ama tüm dallarda, bütün konularda ilk beşin içinde. Hayal ettiğim Türkiye'de işsizlik sorunu sıfır olmalı. Ülke vatandaşlarından herkesin bir işi olmalı ve hatta yurt dışından işçi bile çalıştırmaya müsait olmalı. Hayal ettiğim Türkiye'de toplumsal mutluluk seviyesi en az yüzde doksanlarda olmalı. Yaşamanın garantisi olmalı. İnsanların sağlık, barınma konuları devletin garantisi altında olmalı. Kentsel dönüşüm, deprem, işsizlik, geçim sıkıntısı, hukuk dışı uygulamalar, kul hakkı yeme, rant diye korkular olmamalı. Sadece bu korkular değil, her türlü korkuların yaşanmadığı bir ülke olmalı. Hayallerim hayal değil, ütopya değil, gerçek olmalı. Ülke insanları tüm güzellikleri yaşamalı. Güzelliklerden muhteşeme, muhteşemden ihtişama açılan kapılar olmalı. Demokrasinin özgürlük yelkenleri sonuna kadar açık olmalı. Ve de bu ülkenin kuruluş yıllarında nasıl bir onuncu yıl marşı yazdırılmışsa, şimdi bizler de bir beşinci yıl marşı yazdıracak çalışma ve çabalar içinde olmalıyız. Sevgili dostlar, bunlar benim hayallerim. Bu hayallerimin paylaşımcı doğrudan demokrasi yönetim sistemi, paylaşımcı demokrasi içinde gerçekleşebileceğini hayal ediyorum, umut ediyorum. Sizler de hayallerinizi söyleyin. Kalın sağlıcakla.